Günaydın. Saat 6 ve kalktım. Şimdi Helsinki'ye gideceğiz. Helsinki'de 15 saat falan geçireceğim günübirlik. Daha sonra akşam döneceğim. O zaman başlayalım. Ya gemi çok iyi. Kruz olduğu için böyle içinde her şey var. Restorantından tutun, barına, kasinosundan tutun, işte gece kulübüne, tiyatrosuna birçok farklı aktivite var. Bunlar bu Baltıkların en büyük Viking gemilerinden bir tanesi. Viking Line diye geçiyor. İçinde her şey var. Şimdi gelin bir tur atalım bize de. Evet, gördüğünüz gibi aslında 10 kat var. En üst katında şurası en güverte, yani en üstten görünecek yerler. Buralarda restoran, barlar var. Burası bilgi yeri ve en aşağıda da kabinler ve işte arabalarla gelecekseniz arabayı bırakma yerleri, otoparkları var. Evet, şimdi Helsinki portuna yaklaşıyoruz. Birazdan yanaşacak gemi ve ben de 12 saatlik gezime başlayacağım. Şimdi geldim 2 saat 20 dakikada Tallinn'den Helsinki'ye. Bu geçerken sadece işte pasaport kontrolü yapılıyor gemiye binmeden önce. Fin polisi yapıyor bu kontrolü. Eğer pasaportunuz ve vizeniz varsa direkt geçebiliyorsunuz aslında. Gümrük konusunda çok bir sıkıntı olmuyor. Tek enteresan bir diğer şey, Fin polisleri daha çok kadın. Bu bana ilginç geldi. Şimdi indim, yürüyorum şehir merkezine doğru. 9 saatim var. Bugün oldukça yürüyüşlü bir gün olacak. Size de gezdiğim yerleri göstereceğim.
Abi neredeyim? Abi Helsinki'deyim. Helsinki abi. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Helsinki Katedrali soldaki, sağdaki de ben. Abi keşke gözlüğümü alsaydım ya. Helsinki gezilecek yerler listesine hoş geldiniz. İlk sırada bu Senato Meydanı var. Burası işte arkamda gördüğünüz Helsinki Katedrali'nin olduğu meydan. Çevresinde güzel yerler var. Hemen bir yine ulusal kütüphane mevcut. Burası en meşhur meydanı zaten. Direkt limandan indiğiniz zaman eğer gemiyle gelecekseniz yürüme mesafesi 5-10 dakika. İkinci sırada söyleyemediğim adını Rautateri miydi, Rantateri miydi, Ratata mı, öyle bir meydan, o meydan var. Orası da yine şehir merkezinde olan, şehrin kalbi diye adlandırılan meydanlardan birisi. Evet, şu anda Rautatientori meydanındayız. Doğru söyleyebildim Allah'tan. Burası önemli meydanlardan birisi. Şöyle göstereyim. Hemen şurada tren garı var. Tren garı ile işte daha kuzey şehirlere ya da İsveç'e falan trenler buradan kalkıyormuş. Buradan gidilebiliyor. Hemen şurada da bir tane düşünüyorum öyleyse varım müzesi var. Müze değil de anıtı. Abi düşünüyor orada hala. Ama bakalım sonuca varabilecek mi? İşte burası böyle bir meydan. Şimdi kimse yok yine. Anlamadım sebebini ama gel gelelim. Gördüğünüz gibi güzel yapılar var. Şimdi dar sokaklarını ve renkli yapıları gezmeye devam edelim Helsinki'de. Bu Helsinki Think Company ne acaba? Gelip herkes böyle düşünüyor mu bir şeyler? Düşünen insanlar topluluğunun olduğu yer mi? Öyle gereksiz bir bilgi. Şimdi de bunu düşünelim biraz. AVM çok kalabalık. Biraz sessiz olursak sevinirim. Çok gürültü yapmamamız lazım. Çok kalabalık.
Pazar sabahı diye mi böyle ya, bomboş? Bir diğer önemli yer market pazarı, market meydanı. Bu da direkt limandan çıktığınızda yakın olan bir meydanlardan birisi. Hatta London Eye'e benzeyen bir tane büyük güzel bir yapı var orada. Direkt işte deniz kenarı, Baltık Denizi kenarında çok güzel olan bir yer. Şurası Old Market Hall. Old Town Market Hall yani aslında. Burada işte bir şeyler satıyorlar. Ama yemek falan da satılıyor da fiyatlar bayağı pahalı yani 15-16 euro. Evet arkadaşlar, burası Old Market Town. Burada hem yemek yerleri var hem takı falan satılıyor. Direkt burası da şeyin dibinde, bu denizin ve işte geminin beni bıraktığı şurası. Limanın orası ucunda. Direkt yürüyerek gelebilirsiniz. Zaten her şeyi yürüyerek yaptık yani. Diğer yerlerde aslında direkt dar sokaklar var. Hani gezerek görebileceğiniz yerler. Çok detaylı bakmadım. Ama zaten 6-7 saatte yürüyerek hani bir kahve içip bekleyip yürüyerek bütün şehri gezebilirsiniz. Biraz pahalı bir yer diğer ülkelere kıyasla. Oldukça pahalı, refah düzeyi de yüksek. Ama insanlar biraz daha Baltık ülkelerine göre daha sempatik olduğunu düşünüyorum ben. Hani siz farklısını düşünüyorsanız, buralarda yaşıyorsanız yorum yapabilirsiniz. Ama bence Finliler biraz daha sempatikler. Hani biraz daha soğuk Finlandiya, Letonya, Estonya'ya göre hava durumu olarak. Ama yaşantı olarak derseniz ben yine Estonya'yı tercih ederim. Çünkü hem daha cozy hem daha ucuz ve daha güzel bir ülke. Ama Finlandiya gezmek için 1-2 gününüzü ayırsanız yeterli olur. Hatta 2 gün çok bile. Hani gece hayatını görmek isterseniz, başka bir şey görmek isterseniz hani bir gece daha kalabilirsiniz. Abi burası normal Avrupa ülkelerindeki fiyatların 1,5 katı yani. Bir kahve 3 euroysa burada 4,5 euro. Yemek 10 euroysa burada 10,5, 15 euro. Ya ona göre bütçenizi ayarlayabilirsiniz. Yoksa üzecek fiyatlar, fahiş fiyatlar var. Ha, yürüyerek de her yeri gezebilirsiniz. Ben 4-5 önemli noktaya gittim. Hatta zamanım da kaldı. Yemek yedim, kahve içtim.
Abi içtiğim en pahalı Americano'lardan en pahalısını Dubai'de içmiştim. Diğerini de Helsinki'de içiyorum. 3 euro 40 cent. Süt içebiliyor. Aha şu da benim gemi. Burası Sky Bar. Direkt en tepede barlardan bir tanesi. Şu an kapalı ama altındaki restoran açık. Bayağı güzel burası. Her yeri görüyor. Akşam da buz hokeyi maçı var. Finlandiya çok meşhur buz hokeyinde. Hani herkes onu yapıyor. İsviçre'yle de maçları varmış. Bayağı İsviçreli var. Tabii şu soğukta şu dayılar nasıl yüzüyor onu bilmiyorum. Bir vlogun daha sonuna geldik. Oldukça güzeldi Finlandiya. Yürüyerek her yeri gezmem yetti yani 9 saat. Size de tavsiye ederim. Mutlaka gelin. Eğer ki bir yorum yapmak isterseniz ya da sorunuz olursa ya da kaçırdığım bir yer varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.